Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Amerika Birleşik Devletleri'nden korkutan nükleer hamlesi. Amerika Birleşik Devletleri'nden Ukrayna'ya askeri mühimmat desteği devam ediyor. ABD Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada Ukrayna'ya sağlanacak 175 milyon dolarlık yardım paketinin bir parçası olarak seyreltilmiş uranyum mühimmatı temin edileceği kaydedildi. Açıklamada Washington'ın Kiev'e söz verdiği tanklara atıfta bulunan Pentagon, gönderilecek 120 milimetrelik mermilerin ABD M1 Abrams tankları için olduğu ifade edildi. Seyreltilmiş uranyum, ağır zırh kaplamasını kolayca delme özelliğinin yanı sıra metal yığını içinde kendi kendine tutuşma özelliğine sahipken, uranyum tozunun yutulması veya solunması kanser ve doğum kusurları dahil olmak üzere tehlikeli sağlık riskleri taşıyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.